Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tettehizul yehude ven nesara evliya. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. İnnallâhe lâ yehdil kavmez zâlimîn. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kâle nebi sallallahu aleyhi ve sellem men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Sadaka Resulullah fîmâ kâl. Ev kemâ kâle nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz ve muhterem Müslümanlar. Kur'an-ı Azimüşşan'da Mevla Teala bütün ayetlerimizi aşikar bir şekilde ayan beyan açıklıyor. Önümüze koyuyor. Çünkü kullar ne diyemesin? Ya Rabbi açıklasaydın yapardık. Biz bunu bilemedik, edemedik, bilemedik. Bahaneler uydurmasın diye Mevla Teala her şeyi aşikar bir şekilde önümüze sergiliyor. Şimdi asıl konu şurası. Biliyorsun önümüzde bir yılbaşı ile alakalı bir meselemiz var yani. Müslümanlar üzerinde bütün hocaların dertlendiği şey konu şurası. Aman Müslümanları ne yapmayalım? Onların adetlerine, gençleri onların adetine kaçırmayalım. Aman aman derde düşmüş herkes. İçi yanıyor, kalbi yanıyor. Neye çalışıyorsun ya? Neyin derdindesin ya? Derdin ne? Ya Müslümanlar işte onların adetlerine düşmesin. Onlarla beraber olmasın. Onların işte filmlerine, şunlarına, kilimlerine dalmasın. Niye Müslümanın öyle bir şey olur mu ya? Ne işi var Müslüman onlarla ya? Müslümanın onlarla ne işi var ya? Ne alakası var ya? Onların adetleriyle, onların hareketleriyle, onların geceleriyle, onların partileriyle, onların purtuluyla, bilmem neyle. Müslüman kendini bilir ya. Ama bak ne dertlerdeyiz. Aman gençliğimiz kaçmasın. Aman işte evlatlarımız perişan olmasın. Asıl normal şartlarda bir Müslüman 365 günüm geçmiş. Bu 365 günde ben kimleri aldattım, kimlerin gıybetini yaptım, kimlere iftira attım, kimleri tehlikeye düşürdüm, kimleri kazıkladım tabiri caizse. Bunları düşünmesi lazımken Allah'a karşı nasıl isyan ettim, nasıl haramlara düştüm, ne kadar tehlikeli hareketler yaptım, Allah'a yaklaşıyorum. Bak ömrümden bir sene daha geçti, ömrümden bir sene daha geçti, ben tam tövbekar olmam lazım derken adam bakıyorsun, neyin derdin sen şimdi? Ya hoca işte yeni yıl geldi, bilmem, yeni yıl mı geldi? <laughs> Mübarek ömründen yıl gitti, yıl. Ahirete gidiyorsun, ahirete. Gel bakalım deneceksin ya. Yapma gözünü seveyim, ne yapıyorsun? İsyan değil. Tamamıyla tövbekar olman gerektiği gecelerde kalkıyorsun. Çünkü ömründen bir sene daha geçmiş. Gerçekten bu sene bir hesabını yap bakayım. Kaç kişi aldatmışım? Kaç kişi hakkında ileri geri iftira atmışım, gıybet etmişim, bilmem ne yapmışım, haksızlık etmişim.
Onları düşünmüyor insan. Dalıyor neye? Olmayacak şeylere, Allah'ın razı olmadığı isyanlara. Ucundan, kıyından, şuyundan bu illa bir yerden dokunuyor Müslüman. Ben size söylüyorum, o kadar söylüyorum. Ama ancak kendisini muhafaza eden, kayıran gerçekten. Aman aman diyen kurtarır arkadaşlar. Yoksa illa sana veya evladına veya ailene veya komşuna bir bakıyorsun, tehlike. Tehlike arkadaşlar. Sonradan pişmanlık fayda vermez. Gerek yok. Biz kendi dinimize her türlü sahip çıkalım. Biz inançlarımıza sahip çıkalım, adetlerimize sahip çıkalım. Biz evlatlarımızı bu şekilde yetiştirelim. Yoksa Mevlamız buyuruyor: Ya eyyühellezîne âmenû lâ tettehizul yehûde ve nesârâ evliyâ. La tettehizul yehûde ve nesârâ evliyâ. Kainatın sahibi Hazreti Allah buyuruyor. Yahudileri, Hristiyanları kendinize dost edinmeyin, rehber edinmeyin, onların adetlerinin peşinden yürümeyin. Rabbim buyuruyor. Kim bir topluluğun karartısını çoğaltırsa o onlardandır buyuruyor Efendimiz. İngiltere'de bilmem nerelerde ne isyan yapılıyorsa sen de o isyanı birazcık ucundan takip ediyorsan aynı muameleyi göreceksin. Onların muamelesini göreceksin bir de ya. Adamların yapmış olduğu muameleyi göreceksin. Çılgınlıklarının, hainliklerinin, isyankarlıklarının, pisliklerinin muamelesini göreceksin. Mübarek adam ya. Ne gereği var ya? Uzak dur, kurtul. Bazıhum evliyâ ba'd. Onlar birbirinin dostudur diyor Hazreti Allah. Sizin dostunuz değil. Onlar sizin dostunuz değil. Onlar birbirinin dostu. Kürsüde okudum. Onlar sizin sıkıntıya düşmenizi sever. Kad bedetil bagzâhu min efvâhihim. Bu sundukları medyalarıyla, şunlarıyla, bunlarıyla sundukmuş oldukları kinleri ağızlarında sundukları ve mâ tuhfî sudûruhum ekber. İçinde gizledikleri çok daha büyüktür size karşı kinleri diyor. Size karşı kinleri çok daha büyük diyor Hazreti Allah buyuruyor ya. Onları da yaratan bizleri de her şeyi yaratan Allah buyuruyor. Ha entüm lâ tuhibbun. Ama siz var ya diyor Allah. Siz onları seviyorsunuz. Ve lâ yuhibbûnekum. Onlar sizi sevmiyor. Ayet Ali İmran 116-117. Bakın inşallah. Bir bakın, merak edin de bakın Allah rızası için. Hocam biz sen demişsen tamam ya. Bırak bu işleri ya. Bir bak Kur'an-ı Azimüşşan'da böyle yazıyormuş. Bir bak. Ali İmran 116-117. Bir bakacaksın. Ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. Kim onlara dost edinirse o onlardandır. İnnallâhe lâ yehdil kavmez zalimin. Allah zalim kavmi hidayet etmez. Dikkat edin ifademe. Eğer onlara meyledersen, onların peşinden yürürsen zalim olursun. Zalim. Zalim olursan da hidayetin yok. Hidayetin yok, rahatın yok, huzurun yok, neşen yok, tadın yok. Her şey sıkıntı.
Yola çıkarsan sıkıntı, evde oturursan sıkıntı, iş yaparsan sıkıntı. Adamı karşına alıyorsun, adamı karşına alıyorsun, lan diyorsun bir şey yapacaksın şimdi. Bak buna güveneyim mi güvenmeyeyim mi? İlk hareket bu. Güveneyim mi güvenmeyeyim mi? Olmaz. Şöyle yapalım, böyle yapalım. Ne oldu? Ama bilsen ya bu Allah'ını biliyor, peygamberini biliyor, kitabını biliyor, dinini biliyor ya. Bu adam ahireti biliyor, hesabı biliyor ya. Bu adam kendi kendine ne yapar? Hesaba çeker ya, ne yapıyorum der ya. O zaman güvenirsin ama yok ki kardeşim. En kralına güven yok. Baba evladına güvenmiyor. O hale geldi işler. Kardeş kardeşe güvenmiyor. O hale geldi işler. Mübarekler. Hey kendinize gelin. Allah ama zalim kavme hidayet etmez. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, bir kavim men teşebbehe bi kavmin fehuve. Bir kavim bir kavme benzerse o onlardandır. Kime benziyorsan onlardansın. Efendimiz buyuruyor. O yüzden adetlerimizi, hareketlerimizi, oluşumlarımızı takip etmemiz lazım. Kafirlere zerre kadar meyletmememiz lazım. Ela inne ahsenel kelam ve eblağel hitap.